23 Nisan büyük ozanlarımızdan Ahmet Arif'in doğum günüydü. Ali Ekber Çiçek'in bugünün de ozanımızın Anadolu şiirinde ben seslendirmeye çalışacağım. Eksik kusur affola. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan, ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atomgillerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlar ile parçalamışlar. Nazlı, seher, sabah uykularımı hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen, Köroğlu'nu, kara yılanı, meçhul askeri, sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz. Bir nice sevda, bir bilsen, onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen, Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun?
Kırkların ceminde haydar haydar, Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar Haydar, Haydar dostlara düş olur.
Öyle yıkma be kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin. Dayan, dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerimle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, bir umudum sende. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Selam olsun umudu olanlara.